Evet arkadaşlar, biz şimdi bir şey yapacağız. Hemen gösteriyorum. Ben ilk önce peçete alayım. Şöyle koyuyorum telefonu.
Arkadaşlar ben de yapıyorum ama muhteşem olacak. Benimkini de göstereceğiz.
Bir şey yapacağız ama bitince göstereceğiz.
Evet. 2 dakika durdur bakalım. Şuradan doldur.
Hayır.
Ha doğru. Doğru.
İstemem.
İstemez.
Ben bir dakika. Nehir şunu bir tutar mısın?
Ver.
Bir dakika, tutamadım. <gasps> Ay bu olmadı. Yok bu olmaz. Hayır bir dakika. Bana bir peçete koparıp getirir misin?
Tamam.
Evet arkadaşlar, Nehir de şöyle kalp yaptı.
Gösterme. Hayır, hayır.
Hayır. Ama arkadaşlar gösterelim.
Hayır.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. İki tane. İki tane. İki tane. Fiyat. Ya Nehir ya. Bu ne ya? Bir beceremedin ya. <laughs> Arkadaşlar.
Yapma.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şunun haline bak. Arkadaşlar bu ne ya?
Ve ağzımızın tadıyla bir şey yapalım dedik.
Arkadaşlar durun bir dakika.
Şimdi yapamadım.
Aynen.
İlk ben yapayım.
Arkadaşlar Nehir şöyle yapıyor. Ben gösteriyorum. Ay ya Allah'ım ya Rabbim. Benimki hep ıslandı biliyor musun? Nehir'in ders çalışması da böyle arkadaşlar.
Evet.
Bravo. Ver şimdi bana.
Dur Nehir yazayım.
Hadi ya Nehir. Hadi bakalım Ankaralı.
Biz aynı binada yaşıyoruz Ankara'da.
Aynen. Aynen.
Bir de kalp koyayım.
Hadi hadi. Kız hadi haydi. Bak derin uyuyor zaten.
<laughs>
Şimdi şunu bana böyle tut.
Koyayım mı?
Bak böyle tut.
Tamam.
Gözüktür tamam mı bunu?
Böyle yapayım mı?
Gözüküyor mu? Arkadaşlar ben şimdi bir tane şöyle bir düz yapıyoruz.
Yüzümüzü tabii ki göstermiyoruz.
Herhalde.
Çünkü benimkini gösterdin mi?
Evet.
Hayır, ben gözükmemem lazımdı.
Bir şey olmaz.
Tamam, bir kerelik gözüktüm. Daha istemeyin benden, tamam mı arkadaşlar?
Evet. Boyadık. Şimdi bu içine de boyayalım. Gözüküyor değil mi?
Hı hı.
Burada bu lekesi çıkmaz ve buraya çıkıyor arkadaşlar. Yepyeni.
Yepyeni bir.
Masa gitti.
Evet. Yeni aldık. Biz aldık.
Aynen. Nehirleri de video çekiyoruz bu yüzden. Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya sare yapıp da kalp koyalım. R. Kalp. Şöyle.
İkimiz aynı anda.
Koyayım.
Hadi. Tutayım. Bekle.
Evet bir dakika. Şunu şöyle koyayım.
Tut tut. Sen bir. İki. Bekle, iki değil.
Ya bir dakika. İlk ben bir koyayım.
Sen tut.
İlk bir ben koyayım şöyle.
Tamam.
Sen kamerayı tutman gerekiyor ama.
Tamam.
Bir tut kamerayı. Gözüküyor mu ki?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, suyumuz burada. Şöyle aşağı götür. Şöyle bir aşağı götürür müsün?
Yüzün gözükecekti.
İçi gözükecek mi?
Ha? Gözüküyor. Eleme, gözükmüyor.
Evet arkadaşlar. Güzel mi?
Hı hı.
Şimdi evet. Nehir'inki de şöyle.
Şimdi sıra bende.
Evet.
Çıkart bakalım.
Evet Nehir'cim bir dakika.
Yukarıdan çek. Hay, ayağa kalk.
Bir dakika. Evet. O kadar zorlu. Evet.
Oy.
Oynayasım geliyor biliyor musunuz? Bu da boş. Delirdi bu da.
Derin içinde yapalım mı?
Tamam. Deride de yaparız.
Bak ikimiz yapalım.
Ama evet, bu da benimki.
Her yeri bir temizleyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Biz geleceğiz. Durdur sana.
Hayır.
Durdur.
Hayır.
Durdur.
Nehir benim video.
Şaka.
Şu an 4 dakika oldu.
Evet ya. Gel temizleyelim, sen durma.
Bir dakika. Ne bir alayım ki şey.
Kapatalım.
Video çekmektense bir şey yapamıyorum.
Sare, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir dahaki sefer Sare'nin yüzünü, ay, yüzünü göstereceğim size.
Arkadaşlar.
Çok merak ediyorsunuz.
Bakın. Ya hiç görmediler sanki. Şu an kendimi gösteriyorum.
Evet. He.
Kendim gözüküyor mu?
Evet gözüküyorsun. Gözükmüyorsun. Şimdi gözüktün, tamam.
Evet arkadaşlar. Ve burası bir toparlansa iyi olurdu. Şu tatlı kalemler nasıl çıkaracağız biz bunları? Görüyor musunuz? Bir dakika, ben bunları tırnağımla uyuyayım şöyle bir güzel.
Ya.
Uf, Allah'ım ya, tırnağım çok acıyor ya Rabbi. Ben mecbur kalacak bunlar böyle. Annesi de Nehir dövecek neredeyse. Şaka.
Annem gitti ya.
Ya tövbeler olsun ya Rabbi.
Sen onun içine topla onları sen. Biz aslında aynı binada yaşıyoruz ya, biz artık kanka olduk.
Aynen. Arkadaşlar biz burada aklımıza geldi.
Abla da diyebiliriz.
Nehir'e bir gösterdi bunu. Acaba videosu mu çeksek? Neden çekmiyoruz diye bir düşündük. Sonra da Nehir'de o zaman çekelim dedi. Biz de böyle çekmek istedik. İlk defa böyle gönüllü video.
Bu senin ıslanmasını nereye koyayım? Elinde tut.
Değil mi?
Yeniden yapacağız. Islanmasın.
Oh.
Islandı mı?
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu var ya. Ama bu seferki değişik bir şey olacak değil mi Nehir?
3 tane oldu. Aha.
Bu seferki değişik bir şey. Neden değişik? Şu yüzden.
Resim çizeceğiz ona.
Aynen.
Birbirimize çizeceğiz.
Ama bir şey diyeceğim.
Bir tane yani
Bunu kim tutacak? İlk sen benimkini bir tutar mısın? Şöyle gözüküyor mu?
tamam ama birbirimize çizeceğiz, tamam mı?
Gözüküyor mu?
Evet. Bekle.
Şöyle. Anneler bizi gebertecek vallahi Nehir.
Hı hı.
Sosyete <laughs> gibi. Arkadaşlar Nehir sosyeteye hanımlar gibi duruyor. Şöyle koyduk arkadaşlar, değil mi?
Bu boydan çekiyorum bu arada arkadaşlar.
Umarım güzel çekiyordur. Almadım basmayı. Eller diller almadım. Tahta kalemsiz acaba nasıl çizeceğiz Nehir?
He.
Evet arkadaşlar. Şöyle Nehir alsın şöyle. Bu şekil katladık arkadaşlar. Şöyle çok da güzel. Evet, çek bakalım videoyu.
Birazcık boyumu büyüteceğim.
Video çek, video çek.
Tamam arkadaşım.
Şimdi böyle tekrardan açıyoruz ki unutmayayım diye tekrardan üst üste koyacağız. Buraya bir tane şöyle bir çizgi çekeceğiz. Sadece bu çizgiyle oluyor değil mi?
Hı hı.
Arkalarını boyuyoruz böyle hep. Ama en önü boyamayacağız.
Evet.
Bunu da ilk defa yapıyoruz bu arada. Ben hiç denemedim bundan sonra.
Hayır.
Denedi.
Ha?
Denedin mi ki?
Hayır.
Ben de hiç denemedim. İlk defa deniyorum. Sayılır. Buraya da bir tane çizgi.
Niye boşluk bıraktın?
Bilmem.
Şurada bak. Şurada.
Bilmiyorum.
Ya bu arada telefondan çekmiyoruz arkadaşlar.
Şimdi.
Neyden çekiyoruz?
Kamera.
Evet, kameradan. Hani böyle tutuyorsunuz ya, alttan bir şey var.
Annem de şu an Bir dakika, olmadı sanırım.
Ondan yapıyoruz.
Ama oldu ya.
Evet, çok canlı.
Oldu.
Ama birazcık boşluk bırakmışsın şunda. Bak. Şu.
Biliyoruz Nehir.
Arkasına neyse.
Şöyle yaptık.
Şimdi katlıyoruz.
Bir dakika. Ters mi katladım ben?
Hayır, doğru.
Evet, şöyle olacak. Evet, şimdi böyle yaptık. Ne yapıyor Nehir?
<laughs>
Böyle katladık. Suyumuz ayarlandı.
Boydan çekiyor mu?
Bu ne ya?
Birazcık yüksek olsun.
Bu ne?
Değiştir, bana ne? Ben kamerayı tutuyorum. Çabuk çabuk yerlere akıtma akıtma. Daran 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 daran.
En heyecanlı kısmı.
Oo, burada belli odası. Baksanıza şurada.
Evet.
Wow.
Kameradan aşırı canlı gözüküyor biliyor musun?
Gerçek.
Evet.
Burada daha canlı gözüküyor diyebilirim.
Hayır, buradan daha canlı ya.
Gerçek.
Evet. Bak şu...
Ben şimdi kameraman olayım da. Tamamdır kameraman. Hemen üstümü siliyorum. Madem.
Al bakalım. Kamerayı al, düşürme. Seni döverim bak düşürürsen.
Evet. Nehir burada. Selam de. Evet, kameraman olduk arkadaşlar. Şu an kaç? Oo, bayağı olmuş ha. 9 dakika geçmiş arada.
Ha. Şimdi istediğimiz şekilmi çizecektik, unuttum ben.
Çizgi çekeceksin.
Ha.
Şu çekiyor arkadaşlar.
Şimdi sonra ne yapacaktım unuttum. Ha, çizgi. Sonra böyle yapacaktım.
Kameraman olarak da gerçekten bayağı zor arkadaşlar.
Hayır, kolay benim için.
Kolay.
Benim için kolay.
Burada o kadar çok canlı gözüküyor ki şu an boya.
Evet. Boyayacağım şimdi.
Boya boya. Boya boya boya. Ba bara bara bere bara bara bara. Bili bili bili.
Boyamadığımız yerler gözüküyor değil mi?
Allah seni kıyafetime bulaştı.
Ha.
Biz şu kadar.
Ha, o kadar da ne olsun.
Allah.
Bak bir şey söyleyeceğim. Kameradan boyamadığımız boşluklar gözüküyor mu şu an benim?
Aa.
Sonra şöyle yapıyorduk.
Tam da çek hadi.
Peçete de birazcık zor oluyor arkadaşlar.
Evet, kağıtta daha kolay oluyordu ama kağıtta da olmaz ki.
Evet. Kağıt hemen ıslanır yani. Çok kötü olur.
Ama peçete daha da ıslanıyor ya. Buradan çok belli oluyor.
Evet ya.
Cap canlı gözüküyor. Suyumuz da burada. Ben birazcık daha doldururum bunu, bir dakika.
Canım. Hayır bekle, kamerayı bana ver.
Ya da yok yok, doldurmayalım bence bu kadar.
Evet yeter. Çok su israf etmeyelim. İsraf olursa hani bir tane ama şeydeki...
Ay arkadaş. Karınca karınca. Ay o karınca karınca.
Nerede lan?
<laughs> Burada.
Hani kovalasana onu. Ben kovalayabiliyorum da.
Dur, alacağım da gidiyor tersime doğru. Isıracak gibi duruyor. Neyse boş ver ya. <laughs> Aynen.
Bak attım bile. Korkmadı. Korkmuyorum artık karıncadan.
Aynen, sen eskiden korkuyordun.
Evet.
Ben diye var.
<laughs> 4 yaşındayken aşırı korkuyordum.
Hadi haydi. Sen de her şey 4 yaşında değil. 6 yaşına geldim. Ben de 8 yaşına geldim. Hala da bir şey yani. Bu.
Ne?
Alper'le aynı yaşındasın sen.
Evet. Ama Emir'le de ben aynı yaşındayım.
Ben de...
Aynı yaşlar.
Evet. Ben sizden 2 yaş büyüğüm.
Evet.
Çünkü 8 yaşında.
Şimdi bitti. Şimdi arkasına geçiyorum. Değil mi?
Hayır, arkası yapmayacağız şu kağıdı.
Ha, doğru.
Ama sadece bir tane yapacaksın. Bir tanesi içini boyamayacaksın. O kadar. O ne ya? Tövbeler olsun.
Ay ya bir tane daha getirsene.
Hayır Nehir.
Yok mu?
Ya bir şey olmaz. Burada bir şey olmaz. Ben de öyle oldu. Hadi bak şu.
Şuraya yapayım bir.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bunu boyarım.
Arkadaşlar benimki çok kötü oldu.
Bir şey olmaz.
Ben de
Bir tanesi için boyayacaksın, diğerini boyamayacaksın.
Bunu boyayacağım.
Ne güzel. Berbat oldu bu.
Sen tak.
Hayır.
Kamerayı karalar.
Hayır, kamera benim.
Ha yani ikimizin.
Ya bu benim değil mi?
İkimizin.
Ya değil, bu benim. Siyah olan senin.
İkimizin.
Pullu olan benim.
Ha dur.
Bu, bak bu pullu.
Benimki. Ha benimki.
Pullu. Hadi yap yap ya. Sen konuşana kadar.
Benimki neydi lan?
Kız hadi ya.
Kırmızı mumlu.
Boyayamadım. Ya tamam yeter bu kadar ya boyadığı. Şu diğerini geç ama boyamayacağım.
Ya.
Şu ikisi de birden katlayacağız.
Şunu yapayım.
Suyumuz da pis pis oldu.
Pilli pislettik. Dik.
Dik dok dik dok dik garabi babacık babacık.
Arkadaşlar özür dileriz. Belki somurtmasın.
Hadi bir tane daha yap ya. Üf. Çok uzattık ya videoyu.
Evet de. Ama ne yapalım Sare? Ben ona abla bile diyorum. Ha, kafam istediğimizi diyoruz biz birbirimize.
Aynen onu boyamayacağız.
Biliyorum.
Şimdi ben onu katlayacaksın onları böyle ikisini de.
Kat.
Onu arkaya koy. Ha, evet öyle. Sonra arkaya. Evet öyle.
Katlıyorum. Şimdi katlıyorum. Ne katlıyorum?
Allah'ım. Bu kadar tamam mı? Yanlış yaptı.
Nasıl? Ha böyle.
Böyle. Nasıl olacak? Suyumuz arkadaşlar böyle. Hadi hadi.
Tamam.
Nehir azıcık acele eder misin? Arkadaşlar tutuyoruz hadi.
Bekle. Heh, tamam.
Nehir çabuk hadi. At.
Koyuyorum. Hazır mısın?
At hadi. Evet arkadaşlar kanalımızın sonuna geldik. Olmadı. <laughs> Nehir iki tutmadı. Ha çek çek.
Tuttum.
Evet arkadaşlar böyle oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
<laughs>
Canlarım.